Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa tahminleri, analizleri ve yorumları kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan sorunuz. Müsait olduğumda sorularınızı muhakkak cevaplayacağım. Instagram kanalımıza videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp takipçi olabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube'da vermediğim farklı maç tahminlerini orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmındaki Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar web sitemizi de açtık. Telegram ve YouTube'da vermedim farklı maç tahminlerini ve farklı kupon tercihlerimi siteden paylaşacağım. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi ise günün iddaa kuponu bölümünde bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmındaki web site linkine tıklayıp web sitemize ulaşabilirsiniz. on altı Ağustos iki bin yirmi bir Pazartesi iddaa tahminleri, analiz ve yorumları ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı ve kombine kuponlarda kullanabileceğiniz analiz, tahmin ve yorumlarımıza bakacağız. Bu videoyu ilk defa veya abone olmadan izleyen arkadaşım, hoş geldin. İddia ediyorum bizden daha iyi analiz yapan yok. Abone değilsen abone ol. Bildirim zilini açmayı sakın unutma. Eski videolarımızı incele, başarılarımızı gör. Aramıza katılarak sen de göreceksin ki önce kaybetmemeye başlayacaksın. Sonrasındaki bil ki kazanan sen olacaksın. Bizde her şey şeffaf. Vermiş olduğum tahminler yüzde seksen seksen beş oranında başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Emeğimizin karşılığı olaraktan da sizlerden beğeni ve yorum bekliyorum. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman üç atıyordum. Bu sefer on atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kasanızın yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimiz de çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. yedi gün en az beş günü de full çekiyoruz. Buna da şahitsiniz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerliyoruz. Bu arada kanalımıza yeni, yeni abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Fazla kafanızı da ağrıtmadan maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. İlk karşılaşmamız saat yirmi birde Arjantin Primera Nacional'dan Deprisa ile C A Estudiantes karşı karşıya geliyor. C A Estudiantes ligde on dördüncü sırada yer alıyor. Oynadığı on dokuz karşılaşmada dört galibiyet, sekiz beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. on yedi gol atarken yirmi bir golü kendi kalesinde gördü ve yirmi puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasına form açısından baktığımızda dört beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Belgrano ile oynadı ve Belgrano ile bir sıfırlık bir skorla beraber, e, mağlup oldu. Goller açısından C A Estudiantes'in son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmasının iki tanesini bir buçuk üstle tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev iki buçuk alt. Depriestra'ya baktığımızda ligde on altıncı sırada yer alıyor. Oynadığı on dokuz karşılaşmada beş galibiyet, üç beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. yirmi gol atarken yirmi altı golü kendi kalesinde gördü ve on sekiz puan toplamayı başardı. Depriestra'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Alvarado ile oynadı ve Alvarado'ya iki birlik bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Depriestra'nın son beş karşılaşmasına baktığımızda Depriestra son beş karşılaşmasının üç tanesini bir buçuk üçle tamamladı. Maçla ilgili ikinci tercihim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızla değerlendirebilirsiniz.
Saat yirmi iki on beşte İzlanda Pepsi Deild'den Breidablik'le Akranes karşı karşıya geliyor. Maçla ilgili ilk tercihim ev bir üst. Breidablik ligde üçüncü sırada yer alıyor. Oynadığı on beş karşılaşmada dokuz galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyet aldı. otuz altı gol atarken on dokuz golü kendi kalesinde gördü ve yirmi dokuz puan toplamayı başardı. Breidablik'in form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Stjarnan'la oynadı ve Stjarnan'ı üç birlik skorla yenmeyi başardı. Breidablik'in goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Breidablik son beş karşılaşmasının beşini de bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili ikinci tercihim maç sonu bir buçuk üst. Akranes ise ligde on ikinci sırada yer alıyor. Oynadığı on altı karşılaşmada üç galibiyet, üç beraberlik, on mağlubiyet aldı. on yedi gol atarken otuz dört golü kendi kalesinde gördü ve on iki puan toplamayı başardı. Akranes'in form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Kópavogur'la oynadı ve Kópavogur'u dört birlik bir skorla yenmeyi başardı. Akranes'in goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Akranes son beş karşılaşmasının beşini de bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili üçüncü tercihim bir sıfır çifte şans. Dördüncü tercihim ilk yarı sıfır beş üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat sıfır ikide Brezilya Serie A'dan Chapecoense ile Amerika M G karşı karşıya geliyor. Amerika M G ligde on yedinci sırada yer alıyor. Oynadığı on beş karşılaşmada üç galibiyet, beş beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. on iki gol atarken on dokuz golü kendi kalesinde gördü ve on dört puan toplamayı başardı. Amerika M G'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Fluminense ile oynadı ve kendi evinde Fluminense'yi bir sıfırlık bir skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Amerika M G'nin son beş karşılaşmasına baktığımızda Amerika M G son beş karşılaşmasının iki tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev iki buçuk alt. Chapecoense ise ligde yirminci sırada yer alıyor. Oynadığı on beş karşılaşmada dört beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. on iki gol atarken yirmi yedi golü kendi kalesinde gördü ve dört puan toplamayı başardı.
Chapecoense'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmanın beşini de mağlubiyetle tamamladı. Son karşılaşmasını deplasmanda Grêmio ile oynadı ve Grêmio'ya iki birlik bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Chapecoense'nin son beş karşılaşmasına baktığımızda Chapecoense son beş karşılaşmanın üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili ikinci tercihim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, her zamanki gibi YouTube'dan vermediğim maç analizlerini Telegram'dan ve web sitemden paylaştım. Web sitemizi ve Telegram grubumuzu ziyaret etmeyi unutmayınız. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar güzel oranlı, risk atmaya değer, kazanma olasılığı yüksek, ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz ikili, maksimum üçlü, maç öncesi kombin olarak dilerseniz canlı da oran bekleyip tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için Instagram, Twitter, Facebook, Google'daki iddaa hakkındaki forumlar gibi sosyal medya platformlarında bu videoyu paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Şimdi de nasıl bir kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak, golvar yüz on yedi nokta com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Alternatif avantajlı seçenekleri de bulunuyor. Bunlardan birkaçını sayacak olursak, kupon bozdurma seçeneği, yani istediğiniz bahisten belirli bir zamanda cash out yaparak paranızın bir miktarını alıp kuponu bozdurmak, kupondan çıkmak. Ya da en yüksek oran seçenekleri var. Artı tekli maçlarda oran arttırma seçeneği gibi daha sayamayacağım bir sürü olumlu seçenekleri de var. Kuponumuza gelecek olursak ikili kombin kuponumdaki ilk maçım Deportivo Riosa ile Estudiantes de Buenos arasındaki Aires arasındaki karşılaşmada toplam goller maç sonu üç alt. bir yirmi gibi de oldukça bana göre mantıklı bir oranı var. Kuponumdaki ikinci maçım Chapecoense ile America M G arasındaki karşılaşma. Toplam goller maç sonu üç alt. bir otuz üç gibi de bunun bir oranı var. İki oranı çarptığımız zaman bir altmışa yakın bir oran yapıyor. Benim için oldukça cazip ve mantıklı bir oran. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz.
Bu işi severek, zevk alarak yaparsanız kendi kendinizi zamanla geliştirdiğinizi ve başarınızın arttığını göreceksiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve bana zaman ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olunuz ve arkadaşlarınıza öneriniz. Kanalımızı zil, zil işaretine basıp takip ediniz ki yeni atılan videolardan haberiniz olsun. Emeğe saygı ve destek olmak için de beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.